Arkadaşlar canavar bu işte. Canavar bu. Bayağı korkutucu. Böyle sesler çıkartıyor. Şu an bir adım atsam beni yakalayabilir. Şu an tam üstümde. Üstümde değil de tam yanımda. Ee, ayakları... Abicim ayaklarını çeker misin? Ayıp oluyor ama. Gidebiliyor muyum? Yakalama kardeş ama ya. Evet arkadaşlar işte öyle de oyun bitiyor yani. Kaçmanız gerekiyor. Oyunun anlamı. Burada shop var. Böyle karakterler var. Benim karakterim zaten
Aquí viene el rastro.
benim karakterim zaten maymun karakteri. Onun dışında, maymunun dışında böyle karakterler de var. Böyle bu bedava mesela. Böyle yani ben oyunu açıkçası bayağı beğeniyorum.
Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan kürsüye geldi.
Hmm, neydi? Bir tane daha şey vardı hediyelik. Evet.
Aselsan ailesinin değerli mensupları, savunma sanayimizin kıymetli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum.
Niye almıyor hediyeyi?
Savunma sanayimizin en parlak sayfalarından birini yazacağımız bu anlamlı törende sizlerle beraber olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum.
Niye param yetmiyor ya?
Aselsan'ın ellinci yılında milletimizin göz bebeği bu şirketin gelecek elli yılına yön verecek projelere öncülük etmenin bahtiyarlığı içindeyim.
Neyse bak bu gelse iyi olur. Bu ne ya? Menü ayarlar işte arkadaşlar burada. Yani şu haritaları göstereyim.
Malumunuz Ağustos ayı milletimiz için özel bir ay.
Burada Granny House dediği bir tane nene var ya da babaanne işte.
Malazgirt, Çaldıran, Mohaç ve Büyük Taarruz gibi kaderimizi tayin eden nice önemli zaferi bu ayda kazandık.
Anneanne de olabilir. İşte burada bir tane anneannemin babaannemin birisi var. Bir de balerina cappuccino var burada. Grandpa House'da e, Bab neydi lan?
Dün Sultan Alparslan'ı ve ordusundaki kahraman yiğitleri yad etmek üzere bizi bu toprakların kapılarını açan Malazgirt'teydik.
İşte bir, bir tane dede var da. Bir de Tung Tung Sahur var. Kassador canavar. Prison'da da şu canavar var arkadaşlar. Bu. Bu var Prison'da. Bunlar da balerina, Tung Tung.
Önce Ahlat'ta, ardından Malazgirt Meydanı'nda muhteşem bir buluşmaya imza attık.
Öyle. Güzel oyun işte. Hadi görüşürüz.
otuz Ağustos'ta ise bu topraklardaki
Öptüm. İyi günler.